Hepsi peşindeyiz.
Arkadaki ışıkları patlattı. Bu tarafta ışık patlatmadı hiç. Şurada bir animasyon. Aynen öyle. Burada. dört.
Dorothy Vaughan. If you are here, give us a sign.
Laboratuvar
Aman. O ne oğlum?
Lan dur.
<laughs> Şimdi can sikerim bak, çık şuradan.
İbo, İbo onu şey yap.
Çık şuradan da item atıyordu. <laughs> İtem alıyordum benim hocam.
Lan gelsenize, nereye gidiyorsunuz?
Korkudan konuşamadım. Korkudan konuşamadım. Ağzım dilim tutuldu.
İbo, İbo onu şey yapsana. Klip al, ben ucundan görebilirim.
<laughs> Alacağım alacağım.
La dayı.
Bak aklımla oynuyor.
<laughs> Dayı üstüme koştu, fake attım.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Fake attım. Sola geçtim.
Arkandayız, arkandayız.
Hı.
Oğlum böyle, oyunda böyle
Şey buldum. Ya yürü.
Hı.
şeyler mi varmış ama?
Saldırıyor. Bir şeyler yapıyor.
Lan ne oluyor? Nereye gittiğimi şaşırdım. Oğlum bizim olduğumuz tarafta. Kaçtığım yerde
Ben dolaptayım. <laughs> Hocam ben
Oğlum gelsenize,
Tamam tamam gel gel.
imkanı yok.
adam burada.